Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. Tarım Kredi Kooperatif'in 26 Ocak 2024'te sona erecek olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. 5 kilogramlık Anadolu buğday unu 66 lira. 100 gramlık pakmaya kuru maya 23,50. Süper Fresh süt mısır üçlü paket 47,90. Tarım Kredi dana kokteyl sosis dana eti 200 gram 42,90. Tarım Kredi Macar salam 250 gram 58,90. Tarım Kredi dondurulmuş patates çeşitleri 43,90. Tarım Kredi rendelenmiş domates 700 gram 23,90. Tar süt kaşar peyniri tam yağlı 400 gram 83,90. Tarım Kredi ısıl işlem parmak sucuk dana eti 300 gram 114,90. Tarım Kredi gezen tavuk yumurta 10 adet 52,50. Anket veya konet hazır döner dana eti 250 gram 69,90. Tarım Kredi organik tavuk yumurta 10 adet 54,50. Tukaş ketçap acılı veya acısız 650 gram 35,90. Tukaş mayonez 550 gram 39,90. Tarım Kredi yağlı salamura siyah zeytin 500 gram 55 lira. Süper Fresh Pizza King dörtlü paket 780 gram 99,90. Süper Fresh gurme soğan halkası 450 gram 49,90. Bak piliç tavuk fileto kilogram fiyatı 139,90. Tarım Kredi satır köfte dana ve kuzu eti 400 gram 124,50. Süper Fresh milföy hamuru 20 adet 49,90. Süper Fresh taş fırın pizza 400 gram 69,90. ASR ayak paça çorbası 750 gram 78,90. ASR işkembe çorbası 750 gram 75,90. Tarım Kredi sütlü salep içecek 1 kilogram 71,90. Tarım Kredi süzme beyaz peynir tam yağlı 850 gram 92 lira. Sütaş krema 200 milim 29,90. Tarım Kredi bohça mantı 400 gram 25,90. Aynes beyaz peynir tam yağlı 900 gram 104,90. Tarım Kredi eski kaşar peyniri tam yağlı 350 gram 89,90. Tarım Kredi Erzincan tulum peyniri tam yağlı 350 gram 99,90. Tukaş sos çeşitleri 32,90.
Tarsüt İzmir tulum peyniri tam yağlı 400 gram 95 lira. Tarsüt klasik beyaz peynir tam yağlı 600 gram 112,90. Tarım Kredi makarna çeşitleri 13,75. Tarım Kredi 1 litrelik ayçiçek yağı 38,50. Tukaş pilaki çeşitleri fasulye veya barbunya 400 gram 21,90. Süperfresh ton balığı ayçiçek yağlı üçlü paket 74,90. Tarım Kredi şehriye çeşitleri tel şehriye arpa şehriye 500 gram 13,75. Dodomi bardak noodle tavuk çeşnili veya körili 9,75. Yayla etli nohut 250 gram 45,90. Yayla haşlanmış bakliyat nohut veya fasulye 700 gram 26,90. Tarım Kredi doğal tarhana tatlı veya acı geleneksel lezzet 500 gram 39,50. Yayla haşlanmış Meksika fasulyesi 400 gram 21,90. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.